Evet gençler, herkese merhabalar. Bugün ne içiyorum? Tumbaki'den neydi lan? Mama Banana'ydı. Şimdi daha önce ben bunun videosunu çektim ya gençler. Ama sıkıntılar olduğundan videoyu silmek zorunda kaldım. Videoyu tekrardan yapma gereğinde duydum. Çünkü talep olmuş, daha yeni gördüm. Şimdi video çeksem mi çekmesem bir tereddütte kaldım, dedim çekeyim videoyu bari. Gençler şimdi ben videoyu yapıyorum. Çekiyorum yani. <laughs> Videoyu çekiyorum. Yani gayet güzel muz kokusu var gençler. Belki izleyenler olmuştur o videoyu bilmiyorum ama mecbur silmek durumunda kaldım yani mecburiyetten. Neyse başka konulara değineceğiz. Ya güzel bir muz kokusu var ama yani muz içmek isteyen arkadaşlar Tumbaki Mama Banana içmesini tavsiye ediyorum. Neden abi diye soracak olursanız, çünkü Tumbaki Mama Banana gerçekten muzu güzel dengelemiş. Hani ben buram buram muz alacağım. İşte ama bunda karpuz da var diyorsunuz ya. Karpuz tadı gelmiyor gençler. Full muz geliyor. Muz geliyor, buz geliyor. Ferahlatıcı bir aroma hissiyatı mevcut. Yani onu içeceğim zaten. Şimdi nargilem demlensin. Demlenene kadar ucundan bir de bu ufak tefecik zımbırtıyla, aha bu köz makinesiyle bir konuşma yapılacak, bir video olacak. Ama olumlu yönde olmayacak gençler, onu söyleyeyim. Abi diyeceksiniz bu ne? <laughs> Bu küçücük diyeceksin de abi bu böyle köz makinesi, affedersiniz göt kadar. Küçücük yani, buna 6 tane kömür sığmıyor zaten, ayrı bir mevzu. Yani 27 er hiç sığmaz. 26 er bile ufak tefek buna sığıyordu. Hani çevirme yapıyorsunuz. Üstte mesela 6 tane nasıl koyarsın buna? İşte ben ne yapıyordum? Alta 3 tane koyuyordum. Üstüne de koyuyordum. Piştikçe çevirme yapıyordum. Gençler bu makinede düğmesi bile çalışmıyor bakın. Aha düğmesi bozuldu. Yani gördünüz mü? Yani bilerek basmadım ben bu düğmeye. Çok ısınıyor çünkü buraları falan. Buraları falan çok ısındığı için de düğmesi de bozuk. E sen şimdi bu düğmeyi kapattın farz et. Şimdi abi sen geldin ısındı düğmeyi kapattın. E bu burada diyelim dondu soğuduktan sonra diyeceksin ki abi makinem açılmıyor. E ne oldu? Makine sigortası gitti. Ne oldu? Makine çöp. Zaten şu anda çöp makine bu arada. Daha ben bunu ne zaman aldım? Bir ay önce aldım. Yani bunun markası neydi lan? Bir tane markaydı. Neydi lan? Markayı unuttum gençler. Zaten tek bir tane var bunun böyle satılan. Ya gidip de almayın sakın ya. Bu gördüğünüz dandik şey 700 TL. Yani affedersiniz milletin götünden para çıkmıyor yani. Parası çıkmıyoruz. Hani gidip de bunu 700 TL vermeyin. Aklınıza bulunsun diye diyorum. Hani bu tarz böyle videolar gelecek.
Dedim ben bunun videosunu yaparım. Bu konu gelir. Hani firma bunu görürse de artık bir icabına baksın. Kendi düzeltiyor, ne yapıyorsa yapsın. Çünkü bilmeyen adam gidip bunu alır 700 TL'ye. Köz makinesi bozuktur adamın alır. Şimdi aldığım insan da bir kere kullanmak istiyor yani. Dakika başı 2 haftada bir köz makinesi alınmaz. Benim bildiğim köz makinesi 7 ay 8 ayda bir değişir. İşte durumuna göre bir seneye gider götürür. Çünkü zaten rezistans bozuluyor. Ama bu makine anasını satayım bir ay önce alındı. Şimdi diyeceksin ki abi görüntüsü zaten bunun şeyi yok. Memelet yok diyeceksin. Yani göt kadar makine gençler. Yani bunu da söylemek istedim. Abi böyle ufacık bir şey yani. Neyse bunun hakkında da bahsettik. Yani sakın almayın yani bunu. Gidin Mr. EDS'nin şeyi var. Adamlar güzel tasarım yapmış. Hani közünü beğenmedim ama makinesi Mr. EDS Cooker mıydı? Yok ne Cooker lan? Mr. EDS işte bir şeydi ya. Cezveli işte yani adamlar ayırmış. Nasıl ayırmış? Rezistans ayrı mesela, bunun teli var ya teli. Adamlar cezve yapmış yani taşınabilir böyle de cezveli bir rezistans şekli yapmış. Ayrılar yani. Tasarım gayet güzel. Fiyat olarak pahalı ama 950 TL bir fiyatı var. Uygun alıyorsanız 750'ye falan alın. Kaçırmayın. Bakalım o bayağı götürür diye düşünüyorum. Zaten rezistanslar bozuluyor gençler yani. Şu rezistans var ya genelde orası bozuluyor. Oraya bir şey diyemem. Hani orası zaten ne kadar götürürse. Ama bu makineyi bir ay önce alıp da bir ay sonra bozulan tek makinem bu oldu şahsen. Kefon'un da almıştım minisini. Yani bayağı bir sene falan götürdü ama bu makine ne boksa, ne boktan makineyse dandik yani. Bunu sakın almayın. Evet gençler, bugün sohbet videosu olacak. Şimdi bugün biliyorsunuz malum belki aranızda aşk acısı çekenler falan vardır. Konuştukları olan vardır. Adam belki bugün efkarlanmıştır. Adamlar yesin efkarlı efkarlı içecektir. İşte abi yaptım nargileyi. Kız arkadaşına ayrıldım falan. Aldattı beni. Aldatıldım falan. Kız erkek fark etmiyor bu arada gençler. Şu konuya dikkat edin. Şu hususa dikkat edin. Gerçekten söylüyorum. Hani bir insana iyi geleceğim diye kendinizi kullandırtmayın. Duygu anlamından bahsediyorum. Farklı anlamlardan bahsetmiyorum. Yani yanında işte ne bileyim siz kötü niyetli değilsinizdir. Arkadaş gibi davranıyorsunuzdur. İşte gençler biraz böyle şey olacak ama ben her ortamda olduğum için bunların da muhabbetini yapma gereğini de duydum. Duydum yani. Hep böyle siyaset falan değil de biraz da böyle ilişki konularına değinelim yani. Her masada olduğumuz için. Yani değinmediğimiz affedersiniz konu yok yani. Neyse. Konumuza dönelim. Şimdi siz böyle aşk acısı çekiyorsunuz işte ya da ne bileyim erkeksinizdir. Yani şimdi hani bayanlar bayanlar izliyor ya. O yüzden şimdi ben burada şey yapıyorum. Kız erkek fark etmiyor. Hani mesela biri yazıyordur işte ne bileyim öylesine, o da cevap veriyordur. Nerede olduğu fark etmez. Ondan sonra konuşuyorsunuzdur falan.
Karşı taraf böyle aldatılmıştır falan. Siz de yanınıza destek olmak için işte aynı durumları yaşadıysanız. Ondan sonra gençler, ben burada dalga amaçlı anlatmıyorum. Bunları yaşayanlar vardır. Hayatımızın gerçeği bunlar. Kimler kimler ne yaşıyor yani. Şimdi açık konuşmak gerekirse. Yani o nedenle kalkıp böyle kendinizi kullandırtmayın. Yani demek istediğim olay şu. Yani siz yanınıza destek olup işte ne bileyim birlikte toplayacağınızı falan söylersiniz, işte düzeleceğinizi falan. O insan birdenbire yok oluyorsa gençler, bilin ki kullandırıldınız. Yani kullanıldınız yani, onu söyleyeyim. Kız erkek fark etmez. Yani burada kullanılan taraf hangisi olur bilmem ama kullanılmış oluyor. Çünkü durduk yere bir insan bir insan terk etmez. Nasıl terk eder? Ben mesela biri bana saygısızlık yapsın, abonem olsun, saygısızlık kendime örnek vereyim. Biri bana saygısızlık yapsın mesela. Anladınız mı? Ne olur? Benim vicdansımı biliyorsunuz. Ben gerektiği gibi davranan bir insanım. Yeri geliyor sert davranıyorum. Yeri geliyor gülüyorum. Yeri geliyor burada firmalara gömüyorum, övüyorum. Biliyorsunuz beni. Hani o yüzden dürüstlük, netlik çok önemli. Bir insan ya vardır ya yoktur. Yani bunun ortası yoktur. Ya ben varım ama işte yokum. Ben yok böyle düşünüyorum da ama işte ben cesaret edemiyorum. Ya ben yok böyle de şöyle de. Gençler, bu olmaz. Kız erkek için diyorum ama bu olmaz. Net olun. Karakterli olun. Ya varsınızdır ya yoksunuzdur. Yani kimse kimsenin hayatınızda böyle tutmaya kalkmayın. Diyorum belki adam efkarlı nargilesini yakacak. Adam belki şu an ben kalbine değiniyorum. Hani beni dinleyince adam belki mutlu olacaktır. Yani güne bakmayın, olabilir yani. Niye olmasın? Kız erkek fark etmez. Sonuçta şey yani. Yani kadın ya da adam fark etmez. Açar beni izler. Doğru konuşuyorlar. Mesela motivasyonu gelir. Nargilesini keyifli içer. Bunlar mantıksız konular değil. Diyorum ya, ciddi ortamlardır. Benim masam ciddi ortamdır gençler. Abuk subuk ortamlarda yokum. Hiçbir yerde de olmadım. Olmayacağını da düşünmüyorum. Büyük konuşmayayım, olmayı da düşünmüyorum. Yani bir insan ya vardır ya yoktur. Bunun ortası yoktur. İşte yok ben işte o hazırlı değilim bilmem. Ya zaten karşı taraf belki ilişki anlamında o insana yanaşmadı. Belki destek olmak için yanaştı. Belki arkadaş olarak yanaştı. Anlatabiliyor muyum? Yani insanlara böyle doğruları söyleyince insanlar bir hop geri kaçıyor. Ya da bir insan görünce geri kaçıyor. Yani ama bilmiyorlar ki toplumumuz bozuk. Rezalet bir toplum içindeyiz. Hani doğru insanlar kolay bulunmuyor. Hani biliyorsunuz hani kim kimi yerse yani bu toplumda gençler, ben her videomda diyorum zaten. Kim kimi yerse, kim kimin kuyusunu kazıyorsa her konuda. Hani bu video konusunda da oluyor, reklamcı için adam geliyor ne diyor? Mesela örnek vereyim. Aynı mantık. Reklam ne diyor? Ya bu tütün çok güzelmiş diyor. Siz bunu gidip alıyorsunuz, bok gibi tütün çıkıyor. Kime girdi burada? Size girdi gençler. Sizin para olan oldu. Ama biz ne yapıyoruz? Dürüst bir şekilde videomuzu yapıyoruz değil mi? Her konuda dürüst bir şekilde söylüyoruz. Karakterimiz var, netiz. Netliğimizi ortaya koyuyoruz. Yani ben firmalardan korkmuyorum. Geçen Mr. Edi, yani Mr. Edes'e diyorum. Onun zaten közü kopmuştu Mr. Edes'in, ayrı mevzu da. Black Coco'nun da közü koptu. Bir daha olsun ben o firmayı mesela geri bildirimde bulunacağım. Közü koptu onun, aşırı ısıya dayanamayan bir köz yapmışsınız diye. Hani bunlar olmaması gerekiyor.
Yani insanlar da öyledir. İnsanları ruhunu dokunacağım diye siz zarar görüyorsunuz gençler. Bunu yapmayın ya da insanları kullanmadan bahsetmiyorum. Bakın beni farklı anlamayın. Ben insanları kullanmaktan bahsetmiyorum. Hani insanın ruhuna dokunursunuz, duygusal olarak sizden enerji alır, güzel enerji alır, güzel aksettirirsiniz. Ertesi gün bir kalkmışsınız yok. Nerede? Sizi kullandı işte, duygunuzu kullandı. Olan size oldu. Kız erkek fark etmiyor. Hani o yüzden kimseye güvenmemeye çalışın. Atıyorum söz verirler size böyle, inanmayın. Çünkü zaten benim takipçim var. Hani söz verirler böyle, şimdi isim vermek istemiyorum. Neyse o konuya girmeyeceğim. Kim olduğu önemsiz, önemsiz yani. Yani gençler o yüzden böyle verilen sözleri yerine getirmemek, işte ne bileyim yapacağım deyip yapmamak. Mesela bakın ben daha bugün gördüm, video yapacaktım. Çocuk bana yazmış, abi Banana Mama Banana videosunu silmiştin, çeker misin diye. Yani ben de çekmek istiyordum. Ne dedim? Çekeceğim dedim ve çektim. Ben bunu paylaşacağım bugün. Çocuk görür izlesin. Yani yoğun çalıştığım kaynaklı fırsat bulamıyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani o yüzden nargileniz her zaman yanınızda diyorum ben. Hep diyorum bunu. Boş konuşmuyorum. Boş konuşmuyoruz gençler. Bir bildiğimiz var, konuşuyoruz. İnsanlardan göremedik faydayı. Tamam mı? İnsanlar insanları üzüyor, kırıyor, döküyor. Madem kırıp döküldünüz abi. Yapın nargilenizi. Açın müziğinizi. Ya da beni izleyin. Erdoğan abimi izleyin. Açın müziğinizi abi. Keyifli keyifli dumanlanın. Kim kim hayatınızdan çıkmış, ne olmuş, ne bitmiş. Bunlara kafayı takmayın. Üzülmeyin ya. Değmez gençler, değmez. Harbi değmez. Gerek yok. İnsanlar affedersiniz 3 kuruş etmeyen insanlara değmez. Kimse kusura bakmasın yani. Karakteri adam olacak. İnsana değer. Karaktersiz insanlara tırnağınızı kıpırdatmayın. Ya bunları söyleyen de yoktur bu arada. Ben şimdi her dakika siyasettir, her dakika işte ne bileyim Polonyalılar, Yunan işte Yunan pardon Yunan diyorum yine. Polonyalı Yahudiler zamanında işkence görmüş diye bunlara şu an girmek istemiyorum. Konumuz, bugünkü konumuz farklı. İlişki konulara değinmek istedim biraz. Çünkü bu duygularda olan belki diyorum ya, adam belki efkarlanmıştır. Alacak alkolünü bilmem nesi. Nargilesini yakacak. Adam belki bugün sevgilisine ayrıldı anasını satayım. Her şey olabilir yani gençler. Yani beni izleyince insan motive olsun diye diyorum. Adam belki aldatıldı ya da kadın. Anlatabiliyor muyum? Her şey olabilir. Yani o yüzden her masada olduğum için de böyle bir konuya değinmek istedim. Çünkü abuk subuk konuşmuyorum. Saçma sapan yorum yapmıyorum. Olanı mantıklı şekilde değerlendiriyorum. Yani insanlara güvenmeyin. İnsanlar kırıp döküyor, üzüyor. Çevrenize güzel insanlar barındırın diye boşuna demiyorum. Çevrenize güzel insanlar barındırın. Çevrenize güzel, kaliteli çevreniz bulunsun. Size yamuk yapmayacak. Arkadaşınız da olsa sizi kuyusunu kazmayacak arkadaş olsun. Çok şükür çevremde düzgün insanlar var. Ben bunu hep diyorum.
Önemli olan bunlardır. Şimdi 12 dakika oldu. Nargileden duman aldık mı diye soracak olursanız nargileden duman almadık. Bugün bir de kediyi de halledeyim mi gençler? Şu tipe bakın. Şu tipe bakın gençler. Neşeniz keyfiniz her zaman bol olsun gençler. Ben bu sohbetlere her dakika girmiyorum. Bugün bir ilk oldu. Gelesim geldi girdim. Zaten Instagram'da da görürseniz şaşırmayın bu paylaşımları. Bu kısmını koyarım. Buranın altına müzik verebilirim belki. Neyse bir de mola alalım. Tövbe yarabbim ya. Keyfimiz neşemiz bol gençler, yapacak bir şey yok. Kontrol dışı. Kontrol bende değil. Çünkü niye 12 dakika beklettim. Duman püfür püfür geliyor. Dumanı görüyorsunuz, duman performansını. Aroma olarak ne alıyorsun abi dersen muz alıyorum kardeşim. Güzel böyle ferahlık böyle muz. Bu arada bu benim kaçıncı dozumdan? 3. Tabii 3. Şeftaliyle gün açtım. Sonra arkadan dozaj yaptım öğleden sonra. Bu da 3. dozum. Maksimum 4 çıkar. Lut var bir de elimde. Lut'un karpuzu falan var. Tik tak şişe var. Ya biri var bana yazıyor. Abi tütünleri nereden temin ediyorsun diye. Kardeşim videonun YouTube'da yorumunu gördüm. Ben zaten açık açık konuşuyorum. Instagram'dan Hukabay Fıstık kanalını takip edersen oradan zaten nereden aldığım konusunda bilgin olur. Buradan söyleme yapmıyorum. Buradan söylememe amacım belli. Anlatabiliyor muyum? Troll gelir bir şey olur bilmem ne olur, anladınız mı? Yani ben burada sıkıntıya girmek istemiyorum. Tütünler zaten zor bulunuyor anasını satayım. Tamam mı? Ortam zaten kötü. Bir mücadele etmediğimiz tütün kaldı. Onun mücadelesini vermeye devam ediyoruz. Anlatabiliyor muyum? Yani şu köz makinesi bile yani 700 lira az para değil bu zamanda. Kimse kusura bakmasın. Yani şu makineye kalkıp bina verir misin abi desen, yani büyük konuşmayayım da çok böyle daha başına kalırım abi. Bir tek bu var desen belki o zaman. Kurtarıcı olarak belki o zaman. Niye nargilesi kalmayalım diye. Ya da küçük tüp alırsın. Onunla gidersin, onunla yaparsın falan filan. Tatlı böyle muz isteyen muz severler varsa tatlı böyle karpuzlu. Karpuz tadı gelmiyor bu arada, hissetmiyorsunuz. Ferahlık az istiyorum abi. Mentol gelmesin. Sadece buz ferahlığı gelsin abi diyorsan Mama Banana kardeşim.
Instagram'dan bana her konuda yazabilirsiniz gençler. Bir tek tütün değil, dediğim gibi dertleşmek olur, ne bileyim canınız sıkılır. Anlatabiliyor muyum? Yani dertleşebiliriz, şey yapabiliriz. Yazın yani, çekinmeyin. Tütün hakkında olur abi böyle böyle mix yaptım, sence nasıl, güzel mi diye bana sorun, yazın. Sohbet edelim. Buradan selam olsun beni sevenlere. Ben de onları seviyorum zaten. Yani konuşabiliriz. Yönlendirme sağlarım. Yeter ki Instagram'da takip edin. Abone olun. Abone olmadan izlemeyin. Abone olun mutlaka. 83'lük 81'e düşmüşüz. Gidene niye gittin demem. Ama girip de çıkmayın. Ailemiz büyüsün diye uğraşıyoruz burada. Hani sizler için bir şey yapıyoruz. Yani abone olun yani gençler. Beğenin, like atın. Benim hoşuma gidiyor yani. Görüntüleme sayılarına bakıyorum. Yükselmeler var. Eyvallah, çok güzel, çok iyi gidiyoruz. Fakat abone de olun, desteğinizi göreyim. Yani burası reklam kanalı değil. Burası dürüst sohbet kanalı. Nargile kanalı, işte ne bileyim sohbet kanalı. Yeri geliyor siyaset muhabbet oluyor. Ülkenin gündemi konuşuluyor. Her masada varım gençler. Otobüs sektörü hakkında bile sizlerle oturup onun muhabbetini dahi yaparım. Ama şimdi otobüs sevmeyenler falan varsa darlanmak istemem. Modlarım hala satılık, almak isteyen varsa ulaşabilir. Abi böyle böyle ben mod almak istiyorum diyen olursa. Zaten modla ilgili sıkıntı olursa da bana yazar. Gereğini yaparım. Düzeltirim modu, veririm geri. Para konusunda sıkıntı olmaz. Instagram'dan direkt almak isteyen alabilir. Ama hayatınızdaki insan eğer ortadaysa gençler, ondan uzak durun. Yani muallaktaysa ne bileyim işte ya ben varım da işte ben yokum da işte ne bileyim böyle kafam almıyor da şu an işte ne bileyim bahaneler üretiyorsa falan o insandan hayır gelmez. Toplumumuz rezalet, toplumumuz bozuk. Kim kimi kullanırsa maddiyat olur, ne bileyim duygusal olur, ne bileyim enerji olur. Anladınız mı? Yani bok gibi bir ortam şahsen. Yani iyice de bokta doğru gidiyoruz. Artık insanlarımız yapay zeka ile konuşmaya başlamış. Yani görüyorsunuz devrin ne hale geldiğini. Çünkü insanlar dert ortağı değil de insanlar artık diyorum ya kim kimi kullanırsa, kim kimi yerse, nereden reklam atıyorum mesela reklamcılar var değil mi YouTube'da? Kim kimin reklamını yaparsam, yalandan ne satarsam, ne yaparsam, anladınız mı? Yani toplum böyle, ortam böyle. Ama biz öyle değiliz. Paramızla aldığım ürünü, paramla alıyorum ben bunu. Anlatabiliyor muyum? Yani bana affedersiniz yani şu an neyse. Ya bedava da gelse bu ürün kötüyse kötü derim. Ben niye bunu kötülemeyeyim kötüyse? Bana bunu söyleyin ya. Niye söylemeyeceğim? Yani ben niye burada milletin yalan dolan yapayım? Kötü olan bir ürün kötüdür yani.
Çünkü ben de videolara bakarak tütün alıyorum gençler. Ben de sizler gibi içiciyim. Atıyorum Tumbaki Mama Banan'ı daha önce çekilmiş mesela. Açarım, izlerim, öyle alırım. Ya da ne bileyim bunun Pine Butter aroması vardı. Mesela gofret ananas. Çeken olursa izlerim, ona göre alırım. Ben de sizler gibi içiciyim. Benim ne özelliğim var? Sadece video çekiyorum. Sohbet, muhabbet ediyoruz karşılıklı. Anlatabiliyor muyum? Yani burada ego kasmaya, ne bileyim işte prim yapmaya bir anlam var mı? Yok. Ben bunları sohbet amaçlı konuşuyorum. Bunları da dinleyen dinler, dinlemeyen dinlemez. Ben burada kimsenin kötülüğü için konuşmuyorum. İnsanlar da öyle değil midir? Kimisinin kafasından girip kimisinin kullanılan bir tarafından çıkıyor. Ama almak isteyen insan da alır. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Çünkü adamlar bazen yani şeye kadar gidiyor yani. Adam derbeder keder takılıyor. Nargilesini affedersin. Keyifli içeceği bok gibi içiyor. Ne gerek var? Değmeyecek insan için ne gerek var anasını satayım. Değecek insan için çaba gösterin. Değmeyecekler için değil. Sevdamız belli. Nargilemiz, hayvanlarımız, otobüs sevdam var. Anladınız mı? Hayır gelmeyen insandan da uzak durun. Kız erkek fark etmez. Üç kuruş etmeyen adamın tırnağını kıpırdatmayacaksın. Bu kadar basit. Çok şükür çevremde kaliteli insanlar var. Ben bunu hep derim. Çok şükür güzel bir ailemiz var. Güzel bir dostluğumuz var. Yadırgayan, yargılayan olursa, ters ters konuşan olursa cevabını veririm. Bakın beni abuk subuk bana kalkıp da yorumlarda abi sen ne anlatıyorsun lan, böyle mi lan falan derse ters tarafımı görür. İyi tarafımı görmez. Bilginiz olsun. Ha bunu da korkutma amaçlı söylemiyorum. Yani gereken insana gerektiği gibi cevap veririm. Anladınız mı? Kimse burada kimse kimseyi satın almıyor. Öyle hareketler, muamele çekilirse ben de ona göre muamele çekerim, bilginiz olsun. Zaten beni izleyen arkadaşlar yapacaklarını zannetmiyorum. Yapmazlar zaten. Öyle insan değiller. İşte olur da biri denk gelirse mesela bilmeyen arkadaş gelir bu köpek ne lan burada der. Onun da cevabını veririm zaten. Bilen biliyor. Her videomda söyledim. Açıp izlesinler. Videoyu ilerletmeden ortasını açıp da götünden başından izlemesin yani. Padişahlar mı yargılayacaklar? Millet korkudan bazen paylaşım yapamıyor. Fakat ben polislerle bile konuşuyorum yani, anladınız mı? Yani niye konuşmayalım? Ülke bok gibi, ekonomi bok gibi, yalan mı? Yani.
Herkes haddini olduğunu bilsin o yüzden. Kimse kimseyi bilmiyor ne olduğunu. Herkes haddini olduğunu bilsin. O ortam duman altı olmadan olmuyor ya. Aroma güzel yani gençler. Muz içmek isteyenler böyle ne bileyim işte blond içenler. Abi ben ağır içemiyorum işte boğaza yakmasın. Çok boğaz yakması yok. Delikte içiyorum. Finalde içilirse zaten boğaz yakma olasılığı hiç olmaz. Çok böyle boğazı yakacak, gıdıklıyor biraz boğazı ama çok böyle yakmıyor rahatsız edecek derece. Yanık tütün tadı gelmiyor yani. Onu söyleyebilirim. Elimde Tumbaki'den çok var. Çift elmas da var. Marpucun anasını belledim. Onu da şimdi içsem muz marpucu, muzdan pişmiş şeftali, pişmiş şeftali şey anason içsem anason marpucu bayağı problem. Yani deri marpuçları tek bir şey için, onu için gençler. Gidip farklı farklı aroma içmeyin ya da içiyorsanız döndürün. Ondan devam edin. Şey gibi yapmayın yani. Ortalık malı gibi onu içeyim onu içeyim yapmayın. Anasını bellersiniz deri marpucun, onu söyleyeyim. Yani anasondan devam etseydim anason içerdim. Şimdi anason yaksam tat gelir, anasondan devam ederim o marpuşla. Yapacak bir şeyim yok. Setup'ım da bu şekilde. Seramik kapaklı HMD 3 göz Coca Pulse var. Kapak kapalı bir şekilde. İçim sağlıyorum. Diyeceklerim bu kadar gençler. Herkese bol dumanlar. Herkese akşamı güzel olsun, keyifli olsun. Derbeder kederli takılmayın. Nargile her zaman yanınızdadır. Bakın insanlar gelir gider ama nargile kalır. Anladınız mı? Zor zamanların ilacıdır nargile. Her zaman ilacıdır. Mutlu olduğunuzda da yakarsınız. Kederli olduğunuzda nargilenin keyfi ayrıdır. İşte üzüldüğünüzde keyfi ayrıdır. Anladınız mı? Yani her derde şifa. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.